Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Taif Abdullah İbni Abbas mescidindeyiz. Bu mescidin tam ortasında bir kubbemiz var. Bir rivayete göre bu kubbe Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci Taif seferi sırasında çadırını kurduğu bölgeye inşa edilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e iki kez geldi. Taif'in İslam'la şereflenmesinden önce birincisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a büyük eziyet ettiler. İkinci seferde tabi ordusuyla Efendimiz kuşattı Taif'i. Sonrasında Taif kuşatması kaldırıldı. Taifliler pişman oldular. Sakif kabilesi elçi göndererek İslam ile şereflenmiş oldu. İşte burada bulunduğumuz yer Abdullah İbni Abbas Mescidi'nin tam ortasında bulunan kubbe. Rabbim tüm kardeşlerimize buraları ziyaret etmeyi ihsan eylesin. Mebrur umreler, haclar ihsan eylesin. Rabbimizi çok sevmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevmeyi, müminleri çok sevmeyi, işimizi çok güzel yapmayı, emir bil maruf, nehy anil münker vazifemizi hakkıyla yapmayı ve mümin kardeşlerimize, birbirimize dua etmeyi ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. Mebrur haclar, umreler ihsan eylesin. Gazze'mize, Filistin'imize, İslam coğrafyasında darda zorda bulunan bütün kardeşlerimize hayırlı çıkış kapıları göstersin. Görünen görünmeyen ordularıyla, melekleriyle, dostlarıyla, Hızır Aleyhisselam'ın yoldaşlığıyla her daim ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin, yardımını yağdırsın, elini üzerimizde bulundursun. Amin, amin, amin. Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.